Volkan Konak şu anda Kıbrıs'ta konserdeyiz. Ee, sahnede düştü herhalde. Ya kalp krizi geçiriyor. İlk defa sahnesinde böyle gördüm onu. Çok e, mutsuz ve cansızdı. E, Volkan Konak'ın sahnesindeyiz. E, sahnede düştü kendisi. Şu an müdahale yapılıyor sağlıkçılar tarafından. Ambulans şu anda çağırdık. yüz on ikiyi aradık, geliyor. Sağlıkçılar şu anda başında. Şu anda Volkan e, Konak'a kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Ben şimdi hanımı çoluğu çocuğu canı çıkarıyor.
Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan Konak'ı çok seviyordum. Hayranıydım kendisini. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir bu Ramazan bayramının hürmetine.
İki gün geriye alındı.
Çekiyor musun Hikmet?
Çekiyoruz. Hadi çekiyoruz, Allah çekiyor. Bravo.
Şu anda Volkan e, Konak'a kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil. Sahnede şu anda kalp krizi geçirdi sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Kalp masajı yapılıyor şu anda. Volkan Konak'a şu anda kalp masajı yapılıyor. Durumu iyi değil.
Ben şimdi hanımın çoluğu çocuğu canı çıkarıyor.
Ya gerçekten çok üzüldüm ya. Volkan Konak'ı çok seviyordum, hayranıydım kendisinin. Ambulans çağırdılar şu anda. Kalp masajı yapılıyor. İnşallah Allah sağlık sıhhat verir bu Ramazan bayramının hürmetine.